İyi günler arkadaşlar. Emektarla bir aradayız. Şimdi e, bu multimetremiz en çok kullanılan, hatta mecburiyette en çok kullanılan acemilerin, öğrencilerin ve birçok insanın da kullandıkça da hani e, ben bile dahil olmak üzere memnun kaldığı insanlarız. Bir tek sıkıntımız e, çok çok bozulması, o da işte yanlış ölçüm yapmayacaksınız. Yanlış ölçüm yapmazsanız, yani zorlamazsanız multimetreyi, işte dört nokta altı, dört nokta iki voltluk on sekiz bin altı yüz elli pili gidip de iki yüz iki, iki, iki bin miliamper ya da iki voltta ölçmezseniz, çünkü zorluyorsunuz orada. Ya da gidip de akünüzü on dört nokta dört volt maksimum olan ya da on iki volt işte akünüzü gidip yine keza iki voltta iki bin milivoltta ölçmezseniz kolay kolay akünüz bozulmaz. Şey, akünüz diyorum. <laughs> Multimetreniz bozulmaz. Çünkü bunlar zorluyor ve e, komponentleri çok zayıf olduğu için çok çabuk gidiyor. Zorlamadığınız takdirde uzun yıllar sizinle beraber olacaktır. Ha, buna rağmen komponentleri zayıf olduğu için tabii çabuk gidecek. Şimdi bunun e, en büyük özelliği bu multimetrenin doğruya yakın bir ölçüm yapması. Ufak tefek ayar kaymaları var ve e, bu ayar kaymalarına rağmen fiyatı çok uygun. Hani normalde ben bin liralık ya da iki bin liralık aldığım multimetreyle işte e, gidip amper amper ölçmüyorum tabii. Pildir, işte aküdür ölçtüğüm zaman arada çok ufak tefek oynamalar var ve zaten bir aküyle bir pilde hani o kadar ufak tefek oynamalar çok sıkıntı değil. Diyorum ya, birazcık bu hani profesyonel iş değil tabii ki. Amatör iş. Hem de yani ilk yeni başlayanlar için çok ideal bir multimetre dediğim gibi. İlk başlayanlar yalnız çok önemli, buradaki kademeleri karıştırmayacak. Ben zaten şu anki videoyu bunun için yapıyorum. Yani bu kademeleri karıştırmamak, ayrıca bu multimetreyi öğretmek amaçlı. Şimdi her zaman ölçüm yapacağınız voltaj ise ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü voltaj aşamasında bunun bozulma ihtimali çok yüksek. D C voltaj mı, doğru akım mı, yoksa alternatif akım mı? Eğer şehir şebekesi ölçüyorsak, priz miris falan filan gibi bir şeyse, yani prizse bu alternatif akım A C oldu. iki yüz düşük kalıyor çünkü iki yüz yirmi volt üstüne geçeceğiz. yedi yüz elli volt ölçeceğiz. Zaten bir şeyin voltajını bilmiyorsak en üst kademeden başlıyorsunuz arkadaşlar. yedi yüz elli volt. Sonra iki yüz volt. yedi yüz elli volt ölçtük. yüz yirmi volt çıktı. yüz yirmi volt ise iki yüze inebiliriz ama yedi yüz elli ölçtük. iki yüz yirmi volt, ha iki yüze inemeyiz. Demek ki yüz elli voltta kalacağız.
Aynı şekilde D C voltu nerede kullanıyoruz? D C voltu da pil ve türevi. Mesela araba aküsüdür, e, motosiklet aküsüdür gibi şeyler D C volt, yani e, Direct Current Voltage, yani kısaca doğru akım verdiği için burada ölçmemiz lazım. Şimdi bunda bin, iki yüz yirmi, iki bin ve yirmi, şey iki yüz miliamper, iki bin miliamper. Şimdi bizim burada zaten iki yüz miliamperi kullanma ihtimalimiz pek yok. bin de kullanmayız, iki yüz de pek kullanmayız. Ölçeceğimiz şeyler genelde pil ya da akü olduğu için, yani ya iki voltu iki bin miliamperde iki volt, şey iki bin volt, iki bin milivolt dediği iki, iki volt ya da yirmi volt. Dilim karıştı, kusura bakmayın. Geri kalanları pek kullanmıyoruz ama yine de her ihtimale karşı şöyle bir yukarıdan başlamakta, hani bilmiyorsak yani şuradan başlayın, ne olacak? Yani çok sorun değil. Buradan başlayıp ha, kaç voltmuş hemen bir örnek göstereyim. Pili biliyoruz ama diyelim ki bilmiyorsunuz yani kaç volt. Bilmediğiniz bir şey varsa en üstüne oradan başlayın. Hemen koyuyoruz. Artı eksiği ters koymanız önemli değil. Burada eksi çıkar en fazla. Bakıyorum dört volt. Ha, dört volt. O zaman iki bin miliamper iki volt düşük gelir yirmi volt. yirmi volta getiriyorum. Bakıyorum dört nokta sıfır altı. Hmm. Yani bu kadar basit. Bilmiyorsanız en üstten başlıyoruz. Çok önemli. Bu multimetreyi bozmak istemiyorsanız ve uzun yıllar kullanmak istiyorsanız ilk yapacağınız şey en üst kademeden başlamak. Voltajlarda ve amperde. Ha, dirençte çok sorun değil bu kadar çok ama ben dirençte artık alışkanlık haline geldiği için dirençlerin üstten başlayıp aşağı doğru gidiyorum. <clears throat> Şimdi burada bir de bizim şöyle bir yerimiz var delikleri olan. Nötr, pozitif, nötr, pozitif, nötr, pozitif hesabı. N P, N P, N P. Bunlar transistör ayakları için. Hangisinin ne olduğunu biliyorsunuz. Koyuyorsunuz buraya. Zaten bu anlattığımı bilmiyorsanız e, ileride öğreneceksiniz. Bunu unutun diyeyim. Yani bilen arkadaşlar zaten az çok biliyordur. Yani çok da gerekli olan bir şey değil. Zaten bunlarla yapacağınız bir şey. Yani burada transistörümüz var mı? Yok. Neyse. Çok da mühim değil zaten. Şimdilik mühim değil. Çünkü anlattığımız basit bir şey olduğu için. Yani daha ileri seviyelerde yine e, daha detaylı anlatımlarda ben bunlardan da bahsedeceğim size. Şimdi burada bizim en önemli kadememiz bence. Ha bir de şunu anlatayım. on amper kademesine ampere geldiğimiz zaman bu alternatif ak-, akımın amperini ölçemiyor. Fakat doğru akımın amperini ölçüyor. D C amper. Direct voltage. Direct current amper. Bunlar da iki işiniz olmayacak. Bununla da işiniz olmaz. Sadece iki yüz miliamper ve on amper. iki yüz miliamper ya da on amperle, yani sıfır nokta iki amper ya da on amperle işiniz olacak. Bu sıfır nokta iki amperle de iş olmayacaktır. Burada amper ölçerken ne olursa olsun mutlaka on amper alıyoruz. Ne olursa olsun. Çünkü çok çabuk yakarsınız bu şeyinizi, makinenizi. Makinenizi korumanız için zaten ben size bu bilgileri veriyorum ya. Ondan sonra ölçüyoruz ama eğer, e, çok daha yüksek amper olduğunu düşündüğümüz bir şeyse on ampere bile almıyoruz. Unutmayın. Çünkü yine yakarsınız. Bunların içinde, e, normalde hani bir sigorta olmuş olsa sıkıntı yok ama sigorta yok. Olmadığı için sigortayı da attırmıyor. Direkt kendini yakıyor. on amper alıyoruz. O şekilde bakıyoruz. Eğer sıfır nokta iki amperin altındaysa, yani sıfır nokta bir falansa o zaman buraya alıp böyle ve bunu da buradan çıkartıp buraya alıp devam ediyoruz ama yani bunu, bu, yani iki yüz miliamper olması ancak işte pil şarjlarında falan filan belki, belki. Çünkü bu metre, bu multimetreyi hani çok böyle elektronik işlerinde kullanmak, e, biraz zor. Yani kısa devre belki. Neyse devam edelim. Şimdi buradan sonra en önemli şeyimiz H V F dedi, H V dediği bu transistör ayaklarının, yani transistörün kazanç değerini gösteriyor sadece. Ne kadar kazanımın olduğunu gösteriyor. Bu en çok kullanacağımız kademe. Yani şu multimetrede normalde birazcık işler öğrendiğiniz zaman en sık kullanacağınız kademe bu. Diyot kademesi. Aynı zamanda hani bunun buzzer'lısı da vardır. Öter. Ee, bu buzzer'lı değil. Şimdi ben buna buzzer takmayı da düşünüyorum. Bakıyorum şu an internetten. Değişik yerlere koyuyorlar falan filan. Neyse yani ses getirmesi. Yoksa öteki türlü bir şey yaptığınız zaman buraya bırakmanız gerekiyor. Devamlı. Yani bir sonsuz demek. Sıfır, sıfır, sıfır olduğu zaman evet yani kısa devre demek. Daha doğrusu akım geçiyor demek. Bakın böyle. Birbirine dokundurduğum zaman görüyorsunuz sıfır. Şu an sonsuz değer çünkü e, kısa devre yok. Şimdi bunu e, ölçmek istersek mesela bir elimizde sigortamız var. Sigorta biliyorsunuz atarsa karşıya akım geçirmediği için Bakalım. Gördüğünüz gibi sıfır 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 nedir? Karşı akım geçiriyor demek. Yani sigortaları bununla çok rahat kontrol ediyoruz. Bakıyoruz böyle direkt yani akım geçiriyor mu geçirmiyor mu diye. Şimdi bu kademedeyiz. Unuttuk. Önümüzde iki yüz yirmi volt var. Voltaj ölçümü yapacağız dedik. Taktık. Ah, gitti multimetre. Yandı. Bitti. Çok önemli. Yeni bir ölçüm yaparken ne olursa olsun. Diyot mu? Voltaj mı? Amper mi? Bakıyoruz önce. Hangisini ölçeceğiz? Ona göre ayarlayıp ondan sonra ölçüyoruz. İlk bakacağınız şey bu. Ölçüm yapmadan önce hangi kademedeyiz ve hangi kademede olacağız? Bunu unutmayın. Kafanızda alabilir, şaşabilirsiniz, beşebilirsiniz ama ne olursa olsun hangi kademede ölçüm yapacağınızı atlamayın. Yoksa multimetreye bay bay. Şimdi burada direnç kademelerimiz var. Dirence geldiğimiz zaman hani ben normal alışkanlık en üstten başlıyorum yine. Dikkat ettiyseniz. Hemen şöyle bir ölçüm. Hmm. bir mega ohm gibi neredeyse. Ne o değilmiş. Bir daha indirelim. Oo, bu ne değilmiş. iki yüz ohm aşamasını indirdim direkt. Bu yüz doksan nokta bir diyor ama büyük ihtimalle yüz kilo şey yüz ohm, özür dilerim. Çünkü ohm, iki yüz ohm kademesinde yüz ohm. Bakalım bu kaçmış. Bu göstermiyor. Bir daha tıklıyoruz ha. Yok. Bir yükseltelim bakalım. Bu da sekiz yüz seksen sekiz, sekiz, yani dokuz yüz ohm büyük ihtimalle. Çünkü düz yani düz hesap yapıyorum ben de bunu. Çünkü hala iki bin ohm kademesinde ölçtüğümüz için iki bin ohm'a kadar ölçecek ve sekiz yüz seksen sekiz gösteriyor. Büyük ihtimalle dokuz yüz ohm falan civarı olması lazım. bir kilo ohm'lu olabilir ama büyük ihtimalle dokuz yüz, bakmıyorum şu an hani değerlerinden ama tahminim o. Şimdi buradan hemen bir adet ledimiz var. Bakıyoruz ledimize. Hmm, hareket yok. Bir aşağıda bakalım. Aa, ledimize yaktı. Direnç yok ama led yandı. <laughs> Buzzer kademesinde bakalım. Buzzer kademesinde de yakıyoruz yine. Evet. Yani ledleri buzzer kademesinde yakabiliyoruz ve e, Bakın bir üstte aldığımız zaman yakmıyor. Niye? Çünkü üste çıktıkça voltajı düşüyor. Yani daha az voltaj gönderiyor ölçmek için. O yüzden dolayı da e, L E D'i yakamıyor. Ama en yüksek voltajı iki yüz ohm aşamasında, iki yüz ohm'da gönderdiği için evet, ters oldu. Şu an LED'imiz sağlam, onu da görebiliyoruz. Buzzer kademesinde de aynı şekilde keza gösteriyor. Diyot ölçebilir miyiz? Evet, diyotu ölçeriz acaba. Şimdi diyotlarda şu çizginin olduğu yer hop geçemezsin kapısı. Hop geçemezsin kapısı ama ilk kapıya nereden geliyorsun? Dışarıdan geliyorsan geçemezsin kapısı. Geldin içeriden dışarı çıkarsın kapısı. Yani artıyı buraya koyduğumuz zaman dışarı çıkarsın kapısı oluyor. Ve size milivolt cinsinden geçen voltajı gösteriyor. beş yüz doksan beş milivolt. Yani dört yüz doksan beş değerini aldınız mı? Aldınız mı? Normal. Bir diyot için olması gereken değer zaten. Normal bir diyot için. Tam tersini yaparsak, yani bu artı probu buraya koyarsak, çünkü voltaj veriyor burada. Geçirmiyor. Niye? Dışarıdan geldim, hop giremezsin diyor. Ama içeriden dışarı çıkacaksam, içeriden dışarı çıkacağım. O zaman tamam çıkabilirsin diyor ama diyor işte şu kadar değerle çıkarsın falan gibi. Yani bu, bu işin komedi kısmı fakat yani kısaca e, diyotlarda buradan dışarı çıkıyorsak şuradaki çizginin olduğu yer e, belirleyici yerdir. Dışarıdan içeri girmeyi engeller, içeriden dışarı çıkmayı e, sağlar kısaca. Tek yönlü iletim sağlıyor. Şimdi kondansatör ölçümümüz yok. Fakat size göstereceğim bu yöntemi belki görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Kondansatörü bununla da ölçemeseniz bile sağlamlık testini yapabilirsiniz. Şimdi burada diyot kademesindeyiz. Diyot kademesinde kondansatörümüzün iki ayağını sabitleyemedim ama iki ayağını birden değdik. Hmm. Şu an en azından kısa devremiz yok. Bunu görüyoruz. Kısa devre olmuş olsaydı biterdi olay. Şimdi direnç aşamasına geldik. Bakalım sağlam mı? Ses yok. Bir üste çıkıyoruz. Yine ses yok. Bir üste daha çıktık. Şurada bir sıfırlama yapalım. Evet. Ses başladı. Yukarı doğru tırmandık. Sonra bire ulaştık. Neden? Çünkü dolduruyor. Kondansatörü dolduruyor. He, kondansatörümüz doluyormuş demek. Şimdi ben bir sıfırlama yaptım tekrardan kondansatörü. Şimdi bakın. Kondansatörümüz doluyor. Yukarı doğru çıkıyor, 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 çıkıyor. Ve bir yerden sonra artık direnci ölçemediği yerde bir olacak. Tak bir. Bu ne demek? Kondansatörü doldurabiliyoruz. Doluyor. Bir üst kademede aynı şey olacaktır. Yine kondansatörü sıfırlayalım.
Bakın. Kondansatör yine doluyor. Habire yükseliyor çünkü. Pilin e, gücüyle şu an kondansatör doluyor. Bir yerden sonra kondansatörün değerini göstermediği için bire gidiyor. Çünkü bir üst kademeye geçemiyor. iki yüze geçemiyor. Mesela bu iki binde bu gidecekti iki bine kadar. Bu arada da direnç de ohm olarak gösteriyor bunu. Doldukça o şey yükseliyor. Direnç yükseliyor. Şimdi nerede varmış? iki yüzden başladı. Şu an mesela bir alttaki iki yüz kilo ohm kademesi gösteremeyecekti. Çünkü neden? iki yüz kilo ohm'u geçtik. üç yüz yirmi sekiz, üç yüz otuz. Şu an iki bin kilo ohm'a kadar gösterecek. Bu şekilde yükseliyorsa kondansatörünüz sağlam demek. Bu kadar basit. Şimdi bunda tabii hani e, direnç olarak iki bin kilo ohm yani iki mega ohm'a kadar var. Yani iki mega ohm'un üstünde dört beş mega ohm'luk dirençler varsa bunun ölçme ihtimaliniz yok. Ve dört beş mega ohm'luk direnci ölçemediğiniz zaman da hani o bozuk mu değil mi bunun kararını veremezsiniz. Fakat şöyle bir şey var ki bunda da iki mega ohm'luk, üç mega ohm'luk, dört mega ohm'luk dirençlerle karşılaşmanız, yani bir iki mega ohm'un üstünde pek karşılaşmazsınız da zor olduğu için diyorum ya, bu multimetre tam bir fiyat performans oranı esasında. Çabuk bozulsa da özellikle bozulma sebebi yanlış kullanım. Normalde o da çabuk bozulmaz. Çoğu multimetrede hep yanık, yani yanma dolayısıyla bozulma var. O da hep yanlış kullanımlar yüzünden. Yanlış kullanılmadığı sürece uzun yıllar hizmet edeceğini tahmin ediyorum ki tamiri de çok kolay. Direnç var birkaç tane yanan. O dirençleri değiştiriyorsunuz, olay bitiyor. Tabii bu çipi de var. Çip yanarsa zaten yapılacak bir şey yok. Sadece yedek parça olarak kullanıyorsunuz. Şimdi dikkat ettiyseniz şu prop normal sağlam. Şu prop böyle bir siyah. Bunu bakır tel, kalın bir bakır tel olarak kestik. Bakır tel olarak diyorum. Kablo olarak kestik. Kablonun üzerine e, sıyırdığımız kablodan bir iki tane daha böyle koyduk. Aynı kablonun şu sarı kablosundan. Onun üzerine işte bantla bir tur yaptık. Üzerine de e, makaronu geçirdik. Isıttık. Alın size, tabi alttan da normal kabloyu bağladık. Alın size e, prop oldu. <laughs> E, ucunu da tabi sivriltmek için E ile bir E eledim. Güzel. Çok güzel oldu ya.
Hiç problem yok. Yani tabii ki diyecek olan arkadaşlar vardır. Yani bu buradan buraya kadar bu uzunlukta bir yer direnç oluşturmuyor. Tabii ki oluşturuyor tabii ki. Oluşturuyor ama oluşturduğu direnç toplasanız sıfır nokta bir ohm bile değildir. Hadi sıfır nokta bir ohm olsun. sıfır nokta bir ohm'u ölçemez. Bu alet ölçemez. Yani ölçtüğü varsayılabilir ama zor. <laughs> sıfır nokta bir ohm diyorum. Yani bir ohm değil bak. sıfır nokta bir ohm. Unutmayın. Büyük ihtimalle bu e, sıfır nokta sıfır beş ohm civarı gibi, sıfır nokta sıfır beş ohm gibi bir direnci olması lazım tahminim. O da bu makinenin fark edeceği bir şey değil. Fark edemez zaten. <clears throat> Bizim yaptığımız işlerde o kadar hassas olmadığı için. Şimdi arkadaşlar yapacak bir şey de kalmadı. Her şeyi gösterdim az çok. Bu makinemiz dediğim gibi fiyat performans olayı. Benim de emektar. Ben genelde hani yani detaylı işlerde güzel makinelerimi kullanıyorum. Fakat böyle basit pil ölçmekti. Efendim söyleyeyim lan elektrik var mıydı burada filan gibi şeylerde bunu, bunu kullanıyorum. Çünkü kafama takılmıyor. Hani bir hata yapsam da bozulsa da at çöpe gitsin hesabı oluyor. Ya at çöpe gitsin diye tamir ediyorsun. Tamiri çok kolay çünkü. Ee, emin olun çok kolay. İşlemcisi zarar görmesin. Geri kalan her parçasını çok rahat bulup tık tık yapıyorsunuz. İnternette de o kadar çok videosu var ki bazı reklam videosundan tutun da işte e, <laughs> otomatik kapanmaya kadar. E, daha neler neler koymuşlar. Yani bir araştırsanız görseniz şaşırırsınız. Neyse, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma her zaman bekliyorum. Abone olursanız da sevinirim. Like atmayı da unutmayın tabii. İyi akşamlar.